Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben Altay, RedTay Gaming'in bir bölümde daha hoş geldiniz. Bir e, Yiğit'in yaptığı gibi ben de bugün T N T ile böyle işte saçma bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Ve hemen başlayalım. E, canım istedi yani, böyle canım sıkıldı falan derken. Birazdan zaten rehber falan da yapmayı düşünüyorum. Redstone T N T rehberleri, tuzak falan. O rehberleri de başlatacağım. Sonra Yiğit'le birlikte canlı, yani beraber çektiğimiz videolar olacak. Kendi çektiğim Minecraft videoları olacak. Bir de Team Fortress çekmeyi düşünüyorum. Her gün video yüklemeyi düşünüyorum bundan sonra artık. Ee, işte her gün belirli günlerde falan olacak. Genellikle Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten bizi izleyenlerin büyük bir topluluğu Minecraft'ı çok seviyorlar. Aa, e, bu biyom böyle. Ha. Kasıyor bilgisayar şu anda. Bir düzlük arıyorum. Mesela burası güzel gibi görünüyor. Evet, şurası güzel. Evet. T N T oluşturacağım şimdi. T N T, T N T. Evet, canım, e, çok istedi böyle bir şey yapmayı. Açıkçası onu söyleyeyim ben. Ee, biraz da mikrofona yaklaşayım. Hı, tamam. Şu güzel olacak gibi. Güzel böyle. Bu kadar yeterli. Hmm. Böyle. Şimdi hepsini aynı anda patlatmak istiyorum. Hepsine aynı anda alev vermek istiyorum. Böyle alttakinin. Onun için size, e, yöntem de öğretmiş olacağım hem. Evet. Şimdi, e, kızıl taş diyoruz. altmış dört tane meşale de alıyoruz. Şimdi çok kolay. Da tabak alalım. Masaj plakası alalım. Hı. Plakayı buraya koyacaksınız direkt. Ha, sonra gel şöyle. Bunu yerleştir, bunu yerleştir, bunu yerleştir. Etrafından böyle gezdirin. Şöyle yapsak daha güzel olacak. Bu ses neydi lan? Neyse ya, bu garip garip saçma saçma sesler çıkarıyorlar zaten. Ya bu seslerin de ne olduğunu zaten biliyorum yani. Uçak sesi, araba sesi, tren sesi geliyor çünkü e, ah. Ha. Allah'tan patlamadı çünkü daha güç vermedik devreye. Evet. En baştan bağladım. Buraya basmamda patlayacağını umuyorum. Patlamadı. Ee, o zaman şuraya redstone koyacağım. Buraya redstone koyduğum anda hepsi, e, şişmeye başlayacak. Oho.
Ee, neden böyle oldu? Ha, bu böyle olmayacak arkadaşlar. O zaman e, bir şey bakalım. Aşağı inelim. Yukarı Kızıltaş'a girelim de neyse. Bu ne lan? Yuh. Ana bunu kafamıza takabiliyoruz mu? Güzelmiş ya. Harbiden güzel. Sevdim bu işi. En başa dön. Heh. Ee, evet arkadaşlar, vazgeçtim zaten böyle bir şey yapmaktan. Ee, bir tanesi patlatınca zaten diğerleri de patlayacak. Onu söyleyeyim. Böyle etrafını dört bir yanına ne kadar koyabilirsiniz patlayana kadar koyun. Hadi de zaten benim yaptığım şeyi kim yapacak böyle? Ya zaten açtı deli birazdan görünce çok sevineceksin. Ha neredeyse sevinirsin falan. Şöyle rastgele yerleştirdim ben. Evet, çoğunu at. Oha! Süper. Yaşasın. Falan. Bir tanesi. Mesela şöyle bir tuzak kurabilirsiniz. Onu da göstereyim. Önüne hemen şöyle koyduğunuzda patlar zaten. Sonra şöyle bir tuzak olabilir. Nasıl olabilir? Anında şöyle bir tuzak olabilir. Altında T N T var gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi patlıyor. Hemen üstünde olan bir malı böyle uçurabilirsiniz. Böyle. Ya. Etrafa bir sürü rastgele T N T bomba var. Uçsana be aşağı. Bir tanesini patlatınca zaten diğerleri de patlayacak. <coughs> Ya! Uhu. Aynen, <laughs> aklıma bir şey geldi. Altında bir tane T N T patlatayım şöyle. Ve üstünde T N T patlatacağım. Şöyle. Aha da böyle. Çok güzel fikir değil mi? Uhu. Ay. Yuh. Suyun içine nasıl girdiysek o anda. <laughs> Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu sadece böyle canlı böyle oh.
Bala bak. Nasıl bir yere düştüm ben böyle. Evet, e, tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar bu sadece böyle işte Yiğit'in yaptığı gibi canlı saçmalamak gibi bir şey. Böyle canım sıkıldı. Yaptım gibi bir şey. İnelim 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 falan falan filan. Şimdi düşeceğiz zaten, ben onu amaçlıyorum. Ee, evet arkadaşlar, bir dakika bölümde görüşmek üzere. Düştüğümüz anda videoyu kapatmayı düşünüyorum. Biraz biraz sağ, şey, e, işte sağlıcakla kalın.